Her evde ihtiyacınız olabilecek bir ürünle karşınızdayız. Yenilenmesi muhtemel bir ürün aslında. Üçlü bir halı seti. Artık böyle bahar da geldi. Daha doğrusu yaza girdik sayılır. Ne yapıyoruz? Böyle kalın yorganları attığımız gibi kalın halıları da artık değiştiriyoruz.
Değiştiriyoruz. Aynen.
Onların yerine böyle daha ince, daha antibakteriyel, dışarıdan hızlıca ev ayakkabıyla girmek zorunda kaldığımızda halımızın pislenmemesi çok önemli bizim için. Öyle bir özelliği de var zaten. Hemen mikrop barındırmayacak.
Diyorsun.
Evet.
O zaman özelliklerini alalım senden.
O zaman hemen özelliklerini de söyleyeyim sizlere. Polyester makine halısıdır. Polyester olduğu için parlaklığını her zaman koruyabilecek bir halıdır. İnce geliyor normalde hürdan böyle halılar bize. Çünkü hav yüksekliği fazla değildir.
Hı hı.
Daha incedir.
İnce demişken de bak şöyle gösterelim.
Bunda da böyle 11 milimetre gibi bir hav yüksekliği vardır sevgili izleyiciler. Bundan dolayı da parlaklığını daha çok koruyan, böyle dökülme yapmayan, hiçbir şekilde zarar vermeyen dokumadan dolayı geliyor zaten o parlaklıkta. Çünkü hav biraz yüksek olunca kış için özellikle tozlar daha çabuk alt kısımlara giriyor.
Aynen.
Temizlemesi zor oluyor. Sadece o kadar diyoruz.
Bunun temizliği kolay zaten.
Çok kolay silebiliyoruz bir.
Hı hı.
Ama hani dedik ki silmeyelim de biz. Sen mesela bir bey olarak ne yapabilirsin?
Ne yaptık?
Makineye atarsın.
Makineyle direkt.
<laughs> Evet, beylere kaldıysa evet yıkayabiliyorsun.
<laughs> Ha, yıkanabiliyor mu?
Evet yıkayabiliyorsun.
Yıkayabiliyoruz.
Böyle ve şey, ben daha önce yıkadım. Bende de böyle ince halılar var.
Hı hı.
Gerçekten böyle ikiye katlayıp sonra böyle dörde katlayıp böyle el yordamıyla hafif bir eğim verdikten sonra 6 kiloluk 7 kiloluk makinenin içerisine gerçekten böyle sokup atabiliyorsun. İkisini bir arada, bunu da tek olarak yıkayabilirsin.
Bu tarz halılarda bir de şöyle bir şey var. Lafını böldüm ama bizim evde ufak bir çocuk olduğu için devamlı koşturuyor.
Yok estağfurullah. Hı hı. Evet.
Ve kayıp yapışıyor. Yere direkt düşüyor.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle bir sorun var.
Evet ve nedir? Genelde kaymaz zeminlerdir bunlar ama bu halıda diğer kaymaz zeminlere göre artı bir özellik var. Lamine edilerek yapıştırılmış. Hemen söyleyeceğim. PVC'nin başka bir Formatı var bunda. Action back diyorlar buna.
Hı.
Dokuma yüzeyiyle alttaki tabanı birbirine tam bir şekilde yapıştırıyorlar. Ekstradan hani dokumaya artı başka bir şey vermiyorlar. Aslında hemen gösterelim. Şöyle diyelim. Normalde biz bunların altlarını çevirdiğimizde düz bir zemin görüyoruz.
Evet.
Yapıştırma zemin.
Aynen.
Ama burada dokuma yüzeyiyle bu lamine edilmiş taban ipliklerle birlikte birbirine geçirilmiş. O yüzden de sağlamdan ziyade altı kırılmıyor.
Daha sağlam bir şekilde. Ha, çünkü makineye atabiliyoruz deyince ilk aklıma gelen soru o oldu.
Evet.
Yani genelde makineye attığımız zaman altı parçalanmaya başlıyor.
İşte kırılmayacak. Parçalan ve dökülmeye başlıyor.
Dökülmeye başlıyor.
İşte bu PVC Action Back'te böyle bir şey yaşamıyor izleyicilerimiz.
Süper.
Bu açıdan güzel. Altı dokuma gibi ama bak böyle dokun. Aynı zamanda o bizim dediğimiz o lateks doku da var altında.
PVC bir şekilde kaymasını engelleyici.
Kaymayacak. Evet. Yapıştırılmış. Çocuklar için çok önemli.
Zaten testini de ettik. Bak deniyorum şu an.
Evet, kaymıyor.
Hiçbir şekilde mıh gibi.
Emekleyen çocuklar için de güzel.
Aynen.
Çünkü antibakteriyel olduğu için mikrop barındırmıyor. Hem kaymayacaklar hem de elleriyle rahat rahat gezinebilirler bence.
Gezecekler.
3 farklı boyu var. Yani biz üçünü bir arada sahip olmanız için buradayız şu anda. 3 tane farklı boyu var. Salona koysak yazın.
Bunu salona koy. Bunu koridora koy.
Bunu koridora koyalım. Bunu da evet mesela mutfak girişine, kapı önüne koyulabilir.
Bunu da istediğin yere koy. Hangi kapının önüne istiyorsan.
Ölçülerini hemen söyleyelim o zaman. Hürdan da merak etti. Çünkü beyler böyle baktıklarında farklı bir ürün olsa teknoloji ürünü falan boyutlarını anlayabiliriz.
Ha, o zaman kolay.
<laughs> Hemen bakar bakmaz.
Ha, <laughs> o zaman kolay. Ama biz diğer türlü metreyi alırız böyle salona kaça kaçmış diye.
Evet. Ve şöyle bir tahmin yürütebilirsiniz ama hanımlar da şöyle bir tahmin yürütebilir. L bir odanız varsa mesela salonunuz, büyük olanı yani 133'e 170 olanı normalde bizim alıştığımız ölçüye yakın bir ölçüdür ve büyük bir alanı kaplar.
Hı hı.
İkinci halınız 100'e 150. Holünüz için yani koridorlarınız için ya da dediğimiz gibi yatak odası, mutfak mesela geniş yer, her yere olur.
Her yere olabilir. Hı hı.
Onun haricinde en küçük olan da paspas. Yani bizim paspas tabir ettiğimiz halıdan küçülüyoruz, paspasa geliyoruz. Kapının önüne, banyo önüne, mutfak önüne ya da yazlıkta dediğimiz gibi hemen girişe, balkon, işte o önemli.
Balkona. Bak bizde en büyük sorun o.
Evet.
Çıkıyoruz balkona, daha sonra girerken paspas olmuyor. Ayağında bir şeyler olabiliyor ama bu sayede
Evet, balkon için de gayet güzel. Bir de ıslak olur, nemli olur, yıkanmış olur, kaymayacağız.
aynen kaymayacak.
Bu açıdan da çok güzel. Balkon için dedik biz o zaman buna.
Peki asıl önemli soru, farklı modeller var mı? Hani mesela adam çiçek böcek sevmiyor, başka bir şey istiyor.
Farklı modelleri var. Tamam.
Kadın başka bir şey, başka bir renk.
O zaman. Evet var. Hem de o kadar çok ki zaten şu anda izleyicilerimiz ekranda onu rahatlıkla görebilecekler. Çiçeksiz mi istediniz? Başka bir şey olsun. Başka bir şey istemediniz mi? Çiçekli olsun.
Ne istersen.
Ne istiyorsanız o olsun diyoruz.
Kaç farklı modelimiz var?
6 farklı modelimiz var.
Hı hı.
Yani
Bunu zaten ekranda görüyorlar gayet güzel bir şekilde.
evet gayet de güzel görüyorlar.
İstediklerini ben göremiyorum ama şu an. <laughs> Ama istediğinizi seçebilirsiniz.
<laughs>
Gayet güzel, şık.
Hani hangisi uyuyorsa çiçekli olabilir, farklı bir desen olabilir ya da farklı renk tonlarına sahip bir şey olabilir.
Evinize hangisi uyuyorsa.
Bu tür renkler yani kahveler, kremler genel olarak uyum sağlar. Hani böyle daha kırmızılarla, mavilerle aslında ama koyu renk bir mobilyanız varsa eğer o zaman muhakkak seçeneklerden bir tanesini değerlendireceksiniz.
Kesinlikle.
Büyük boyunuz, orta boyunuz ve paspasınız yani en küçük boyunuz gayet güzel.
Biz şöyle dedik: baba, anne, çocuk.
Çocuk dedik, evet, yani ne yapabiliriz o zaman?
Çekirdek bir hala ailesi.
<laughs> <laughs> Değil mi?
Evet.
Ama öyle de görünüyor. Bir de bu uyum insana böyle bir albeni getiriyor yani halıya. Hani şey diyorsun, ne güzel takım.
Evimizde uyum çok önemli çünkü.
Ondan sonra gayet güzel yıkanabilir. Kaldırın seneye baharda, yazda tekrar kullanın sevgili izleyiciler. Ya da kışın Hürdoğan dediği gibi yine balkonda dursun. Çocuklu evlerde kışın biraz balkona çıkıp giriyoruz.
İstediğimiz her yerde kullanırız. Yerde tutmayacak, o da çok önemli. Hemen katladığımız zaman ufacık yer tutacak, iç içe sardık mı takım halı.
Evet, hiç yer tutmayacak. Hatta senin dediğin gibi altı çatlayıp böyle hani katlanıp sökülmeyeceği için ve dökülmeyeceği için de kare bile katlayıp kaldırabilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet, hemen tekrar gösterelim.
Bu doku gerçekten çok önemli. Normalde biz dışarıya çıktığımızda halıların altını çevirdiğimizde burada düz bir, evet, PVC görüyoruz.
Beyaz PVC bir şey görüyoruz.
Bunda da bir PVC yöntemi var ama action back diyorlar. Yani arka yüzeyle bu dip yüzeyle bu ön kısmı hem dikiş yöntemiyle hem de aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi lateks kaplama gibi ne yapmışlar? Birbirine dokunmuşlar.
Çok daha sağlamlaştırmışlar.
Katladık, kırdık, hiçbir şey olmayacak, dökülmeyecek. Bu gerçekten önemli.
İşte uyguluyoruz.
Gerçekten önemli. Şöyle dokunduğumuzda gayet rahat zaten o şeyi görüyoruz, kaymazlık özelliğini.
Kaymaz yüzeyi ve direkt makineye atabiliyoruz.
Çok güzel. Direkt makineye atabiliyoruz.
Hepsini makineye atabiliyoruz.
Çıkarıyorsunuz. Çarşaf gibi çıkarıyorsun Hürda.
Bir güzel yer daha var, aklıma geldi bu arada.
Ne geldi? <laughs> Dayak yiyecekmişim gibi geldi.
Pikniğe, pikniğe.
<laughs> Piknik, tamam.
Pikniğe, hayır dayak yemeyecek. Bak pikniğe.
<laughs> Tam pikniklik. Evet.
Bagaja at götür pikniğe. Rahat rahat.
Evet, oturmak için kişiye özel, hatta büyük olanı da hiç kullanmadınız evinizde, yazdığınızda piknik için alabilirsiniz. Artık arabaların arkasına sehpalar, piknik eşyaları, işte masalar, sandalyeler konulmaya başlandı.
Aynen. Hemen boyutlarını tekrar hatırlatalım.
Tamam.
Büyük olan 133'e 170.
170 gayet ideal bir boy.
Aynen.
Evet.
Orta boy olan 100'e 150.
100'e 150, o da koridor, mutfaklar için gayet yeterli.
Aynen. Ve küçük olan da 50'ye 70.
50'ye 70 ve zemin olarak hani kayma potansiyeli yüksek olan zeminlerde, değil mi?
Hı hı.
Fayansta falan çok rahat kullanabiliriz.
Kaymaz tabanlı.
Yağlanmış yeni parkelerde de kayabiliyor çünkü. Kaymaz tabanlı olduğu için ama bunu özellikle belirtiyoruz. Bizim bildiğimiz klasik kaymaz tabanlardan katlanan ya da dökülen, hani böyle kırılanlardan değil. Çok kolay bir şekilde yine katlayabildiğiniz ama dediğimiz gibi dokumayla böyle birbirine lamine edilmiş farklı ve çok güzel bir tabana sahip olduğunu da söyleyelim.
Hı hı.
Çok güzel.
Bir de erkekler için alın çamaşır makinesine atın, yıkayın, çıkartın, tekrar serin.
Evet, hiç aklınız kalmasın. Ne yapsın? Halıyı makineye attım. Aa, <laughs> hiç demenize gerek yok gerçekten.
Aa.
Çünkü halıda rahat bir şekilde 30 derecede yıkayabiliyorsunuz güzelce katlayarak. O yöntemi ben biliyorum. Söyleyeyim mi yine? İkiye katlıyorsun. Sonra bir daha katlıyorsun. Ondan sonra şöyle hafif eğim vererek <laughs> makinenin içine yerleştiriyorsunuz.
İçine yerleştiriyorsun.
Çok uygun bir fiyatla farklı 6 farklı renk seçeneğiyle, model seçeneğiyle de geliyor.
Hı hı.
Ve ne kalıyor geriye?
Kapatmak kalıyor.
Kapatmak kalıyor.
<laughs>
Fiyatını görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Gerçekten çok uygun ama unutmadan da hatırlatalım. Kampanya kartlarında vade farksız taksit imkanınız da var.